Selamünaleyküm arkadaşlar. Dereli Yıldız Köyü'nden herkese selamlar. 2-3 ay önce kurduğumuz teleferiğin altına müşterimiz bizden ayak istedi. Tezgahı burada bırakmayacakmış. Biz de bugün onu yapmaya geldik. Şöyle kaldırdık, Ahmet abi söküyor. Ayak kalacak, tezgah eve gidip gelecek. Şu ayaklarını betonladık. Kardan dolayı gelememiştik. Aşağıki telimizi de ağaçtan söktük. Ana direğimize bağladık. Şu şekilde zoomlayayım. Ama da bu arabayı da aldı. Rüzgar var, biraz soğuk hava burada. Ama da vidalara gözümüzün önüne koyalım da sahibine vereceğiz.
İki tane şurada, diğerleri nerede?
Diğerleri şeyde, takım çantasında. Burada çalınma olayı olduğu için tezgahı bırakmıyoruz arkadaşlar. Buradaki diğer teleferik kuran abiler de bırakmamış. İşi olacağı zaman arabasıyla götürüyorlar. Şimdi buraya şurada 4 tane vida deliklerimiz var. Bunlar adam burada montalayacak eliyle şöyle altında. İşini gördü mü bir de arabasına koyup götürecek. Anam gitti ya, gitti ya. <laughs> Gitti ya araba, araba boyası fıtladı ya. Bak. <laughs> Az şey yapalım abi bunu. Şey fren açayım da. Sar da kilitleyelim. Tamam tamam, çok şey yapma ya. Öyle bir kat düzde. Arkadaşlar bana soruyorlar devamlı. Sen resim çekin hiç çalışmıyor mu diye.
Aynen yapıyor arkadaş.
Şimdi bu arkadaşlar bu işin ehli olduğu için benim dememe gerek kalmadan işlerini zaten biliyorlar. Ben montaj işine bakarım. Arkadaşlar eşme, harç, beton. Herkesin farklı farklı görevleri var. Tamam, bağla da kilitli freni. Elden batırma tele.
Şimdi alalım da yavaş yine şey yapalım, bekle az. Tezgah aldık arkadaşlar. Şöyle ayağımız. Gördüğünüz gibi. Şu civata deliklerine denk gelecek. İşini buradan görüp gidecek abi. Tezgahı da sahibine götürüyoruz evine. Tepelerde kar var. Adam işi biliyor ya. Sana bu televizyon işini emekli edeceğim Ahmet abi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese, herkese sevgi selamlar. Hoşça kalın.